İlişki Dedektifleri Bölüm 3 Bahane Fabrikası. Gerçek mi, uydurma mı? Herkese merhaba. İlişki Dedektiflerine hoş geldiniz. Yine bomba gibi bir konuyla karşınızdayız. İlişkilerde kullanılan en saçma bahaneler.
Yani sorun sende değil bende diyerek size psikolojik sihirbazlık yapanlar. Şu an hayatımda kimseyi istemiyorum diyerek bir hafta sonra başkasına aşık olanlar ve tabii ki ben seni hak etmiyorum diyen duygusal dolandırıcılar.
Ya işte bugün bu bahaneleri tek tek ele alacağız ve bunların nasıl yalan olduğunu yüzlerine vuracağız.
Ahu, sana soruyorum. Şimdiye kadar duyduğun en saçma ayrılık bahanesi neydi?
Ah bak şimdi anlatırken bile sinirlerim tepeme çıkıyor. Bana biri demişti ki, evren şu an bizim birlikte olmamızı istemiyor.
Ha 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 ha. Evren mesaj mı attı kanka?
Vallahi sanırım adamın astroloğu varmış. Merkür Retrosu sizin için iyi değil demiş herhalde.
Ya Allah aşkına hangi gezegen kimin sevgili olup olamayacağına karar veriyor? Plüton bir gece Ahu ve Can ayrılsın diye bir karar aldıysa ben bu işten çekiliyorum.
Ya en komiği bir hafta sonra başka biriyle sevgili olmuştu. Yani evren sadece benimle mi sıkıntı yaşadı?
Evren sen hariç herkesle olabilirsin demiş adamın kulağına.
Evet ya, peki senin yediğin en saçma ilişki bahanesi neydi?
Çok yoğunum, ilişkiye vakit ayıramam.
Oha ya Can bak bu bazen gerçek olabilir. Kadın hakikaten işinden gücünden vakit bulamıyor olabilir.
Kadın sabah 9'dan gece 12'ye kadar sürekli WhatsApp'ta online'dı.
Ha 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 kadın WhatsApp'ta tam zamanlı çalışıyor.
Aynen öyle. Ben ilişkiye vakit ayıramam diyen bir insan 14 saat boyunca online olup Instagram'da storyleri tek tek izliyorsa orada sıkıntı var.
Kesinlikle. Bir de şu bahane var ya, beni benden alıyor. Sen fazla iyisin, ben seni hak etmiyorum.
Bak bu tam bir duygusal dolandırıcılık.
Kesinlikle. Yani adam bana ben çok kötü biriyim, sen iyisin, bu yüzden ben gidiyorum diyor. E madem kötü olduğunu kabul ediyorsun, düzelt kendini.
Evet ya, ne demek ben seni hak etmiyorum? O zaman hak etmeye çalış. Azıcık çaba göster.
Ama yok. Asıl olay şu. Bu bahane karşı tarafın daha fazla soru sormasını engellemek için kullanılan en kibar kaçış yöntemi.
Ben seni hak etmiyorum diyen birisi aslında şunu diyor. Ben senden sıkıldım ama öyle dersem kötü biri gibi görüneceğim. O yüzden seni aşırı yücelterek gidiyorum.
Aynen öyle. Ve genelde bunu söyleyenler bir ay sonra başka biriyle sevgili oluyor.
O zaman soru şu. Sen beni hak etmiyordun ama onu nasıl hak ettin?
Ha ha ha. Demek ki hak etme süreci hızlandırılabiliyor.
Kesinlikle. Bir de şu var. Şu an hayatımda kimseyi istemiyorum.
Ama bir hafta sonra story'de başka biriyle kahve içiyor.
Evet, işte bu yüzden şu an hayatımda kimseyi istemiyorum bahanesi aslında şu an seni istemiyorum demenin kibar hali.
Ve biz de bu bahaneyi yiyoruz. Aa tamam çocuk kimseyle olmak istemiyor diyoruz ama bir bakıyoruz biriyle el ele geziyor.
O yüzden bu bahaneyi duyunca şunu unutmayın. O kişi aslında sizi istemiyor ama siz üzülmeyin diye kimseyi istemiyorum diyor.
Gerçekten en büyük yalanlardan biri. Peki, ilişkilerde en klasik kaçış bahanelerinden biri de şu değil mi? Ben eski ilişkimi tam olarak atlatamadım.
Aa evet. Eski sevgilim beni çok üzdü. Şu an kimseye güvenemiyorum.
Ama bir bakıyorsun 2 hafta sonra biriyle sabah kahvaltısı yapıyor.
Eski sevgili travmasını 2 haftada çözdü yani. Nobel Psikoloji Ödülü verelim kendisine.
Ah ha ha ha, kesinlikle. O yüzden diyoruz ki eğer biri size eski sevgilimi unutamadım diyorsa bu genelde ya bahanedir ya da o kişi duygusal olarak hala enkaz halindedir.
Ve enkaz altında kalıp ezilmemek için bu insanlardan uzak durun.
İşte dostlar, ilişkilerde duyduğumuz en büyük bahaneleri konuştuk. Siz hiç böyle bahanelere maruz kaldınız mı? Yorumlara yazın.
Ve sakın unutmayın, gerçekten seven biri bahane uydurmaz.